Belki kepçeyi çıkarıp kablolamada bir sorun var mı diye bakabiliriz.
Tamam, ben vidaları sökeceğim.
Dikkat! Spider alarmı. Şehir merkezindeki bu kavşakta sorun olduğu bildirildi.
Teşekkürler Webster, gidip kontrol etmeliyim. Tracy, ben yokken kalıp yardım eder misin? Sağ ol. Unutmayın, büyük fikrinizin gerçekleştirilmesi zor olabilir. Ama ona sadık kalırsanız Sammy'nin gelmiş geçmiş en iyi dondurma yapan robot olacağı hissine kapılıyorum.
Sağ ol Spidey.
Heh. Sanırım Webster'ın bahsettiği kavşak burası olmalı. Trafik sıkışık. Hey, dur bir dakika. Heh, anlamadım. Bu trafik ışığı mor. Diğerleri de öyle mor renkte. Sürücülerin kafasının karışması normal. Işıklar sadece kırmızı, sarı ve yeşil olmalı. Olamaz, örümcek hislerim. Ah, bir ağ. Bu çok yakındı. Örümcek hislerim. Yine mi? He, hey. Vay.
Sürpriz Spidey. Benim tarafımdan tuzağa düşürül. Oh, bekle, bekle. Trafik sorunu tuzağımdan kurtuldun mu? Ama, ama nasıl?
Örümcek hisleri Trapster. Arkasında senin olduğunu bilmeliydim. Seni ağlama zamanı.
Ah, örümcek hisleri mi? Bu haksızlık.
Öyle olabilir. Ama senin gibi kötüleri durdurmaya kesinlikle yardımcı oluyor.
Olamaz. Buradan gitme zamanı. Sırt çantası, kaçış tuzağımı kur.
Olamaz.
Yardım edin.
Aa, birileri tuzağa düştü. Yardım etsen iyi olur Spidey. <laughs>
Dayanın, geliyorum.
Sağ ol Spidey. O Trapster mıydı?
Evet ama merak etmeyin, onu durduracağım. Merhaba Tracy.
Bu Spidey.
Üzgünüm çocuklar. Trapster'la ilgili bir sorun yaşıyorum. Görünen o ki şehir kulübüne dönmem biraz zaman alabilir.
Dikkatli ol Spidey. Biz idare ederiz.
Dikkat! Spider alarmı. Bir kedi parktaki bir ağaçta kalmış gibi görünüyor.
O kediye yardım etsem iyi olur. İcadınız için iyi şanslar.
Zavallı kedi.
Hoşça kal Spidey.
Spidey sos damlatıcısını test etmek için burada olsaydı. Hazır mısınız?
Evet.
Ben de.
Ve çikolata sosu yerinde.
Dondurmamız yerinde. Sosa hazır.
Çalışıyor, çalışıyor. Aman ya.
Eyvah, <laughs> üstünü temizleyelim.
Daha yapacak çok işimiz var.